Merhaba. Bu videomuzda rüyada uçak görmenin ne anlama geldiğini birlikte inceleyeceğiz. Eğer bu tür rüya tabirlerini seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Rüyada uçak görmek genellikle başarı, yükseliş ve hedeflere ulaşmakla ilişkilendirilir. İş hayatında önemli bir adım atacağınızı veya kişisel hedeflerinize ulaşacağınızı işaret eder. Ayrıca seyahat ve macera arzusunu da simgeleyebilir. Eğer rüyanızda uçak havalanıyorsa, bu yeni başlangıçlar ve fırsatları temsil eder. Uçağın sorunsuz bir şekilde kalkması, hedeflerinize kolayca ulaşacağınızı gösterir. Ancak uçak kalkamıyorsa, engeller ve zorluklarla karşılaşabileceğinizi ifade eder. Uçakta olmak, hayatınızda önemli bir yolculuğa çıkacağınız anlamına gelir. Bu, fiziksel bir seyahat olabileceği gibi, manevi veya duygusal bir yolculuğu da simgeleyebilir. Eğer uçak düşüyorsa, hedeflerinizdeki riskleri veya kaygıları temsil eder. Rüyada büyük bir uçak görmek, hayatta büyük hedeflere yöneldiğinizi gösterir. Küçük bir uçak ise daha kişisel veya mütevazı hedeflere odaklandığınızı ifade eder. Eğer uçağı havada görüyorsanız, başarılarınızın sizi beklediği anlamına gelir. Rüyada uçak kazası görmek, genellikle hayal kırıklıkları veya beklenmedik sorunlara işaret eder. Bu tür rüyalar, planlarınızı tekrar gözden geçirmeniz gerektiğini hatırlatabilir. Eğer rüyanızda uçak biletine sahipseniz, bu yeni bir fırsatın veya yolculuğun habercisidir. Uçağa binmek, büyük bir değişim veya yeni bir başlangıç anlamına gelir. Ancak biletinizi kaybettiğinizi görüyorsanız, fırsatları kaçırma endişesini ifade eder. Rüyada pilot olmak, kontrolü elinize aldığınızı ve kendi hayatınızın yöneticisi olduğunuzu simgeler. Eğer yolcu iseniz, başkalarının kararlarından etkileniyor olabilirsiniz. Son olarak, rüyada uçağın patladığını görmek, duygusal bir patlama veya kontrol dışı durumlara işaret edebilir. Bu tür rüyalar, dikkatli olmanız ve olaylara hazırlıklı yaklaşmanız gerektiğini hatırlatır. Bu videoda, rüyada uçak görmenin farklı anlamlarını ele aldık. Eğer sizin de bu konuyla ilgili yorumlarınız varsa, aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.